Güzel şeyleri mahvetmek isteyen insanlar çoğaldı. Bildiğimiz tüm güzel şeyleri unutmak, unutturmak üzere olan biten her şey. Bu insanların nesi var dediğini duyar gibiyim ama kızma. Çünkü hayat sürekli kızgın yaşanmayacak kadar kısa. Çünkü kesinlikle değmez. Çünkü öfke yorar. Bunun yerine anlamayı, kabullenmeyi seç. Kolay olduğunu olabileceğini söylemiyorum sahiden. Bir parça ermişlik gerektirir. Hayatın hele hele sevdiklerinin gerçeklerini kabullenmek zordur. Belki de en basit önerme şudur bu konuda. Her şeyi kontrol etmeye çalışmayı bırak. Şu ana kadarki tecrüben bunun mümkün olmadığını sana defalarca ispatlamadı mı? O yüzden vakit kaybetmeden tüm psikolojik ve sosyal asalaklardan kurtul. Asla geriye bakma. Çok zor elbet ama bir yolunu bul. Onca şeye rağmen geriye baktığında göreceğin tek şey şu. Hey, her şey ne kadar net, açık, komik ve boşmuş ve ben nasıl inatla görmemişim. O yüzden bil ki damağındaki yara dilinle oynamayı bıraktığında daha çabuk iyileşecek. Bil ki kendine en iyi davranan en mutlu olacak.